E, ibik.
İbik doğru cevap. Başka nesi var yavrum?
Usulca.
Usulca doğru cevap.
Adam başı.
Adam başı doğru cevap.
Geleneksel.
Geleneksel doğru cevap. Hanımlar beyler, son ay finalinin son yarışmacısı İlker Bey ile beraberiz. Tekrar merhaba İlker Bey.
Tekrar merhaba İbrahim Bey. Son hakikaten en sonuncuyum.
Ne soru? En son, sezonun en son yarışmacısı sizsiniz.
Sezonun da en son. <laughs> Güzel bir hatıra oldu.
Evet, enteresan. Bizim için de öyle oldu. Ee, ne soracağımı da bilmiyorum size.
İşte etkinlik, etkinlik <laughs> gidiyoruz, kararıyoruz, rozlaşıyoruz falan öyle.
<laughs> Kararıp geliyorsunuz. Çok güzel.
<laughs>
Var mı size selam göndermek istediğiniz kimse?
Geçen sefer bayağı bir gönderdi. Eşime bir kez daha göndereyim.
İyi fikir.
Nasıl? Artı bir.
Çok iyi. İşi, kesin işe yarar.
Rüzgar Ali'yi öpüyorum.
Aha, aynen. Güzel bunlar. Çok iyi. Başlayalım mı? Ne yapalım İlker Bey?
Başlayalım.
Aman. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Defo, bozukluk anlamlarına da gelen bir sözcük.
Kusur, arıza,
Gibi.
fire.
Gibi.
Fi, fi, kusur.
Kusur gibi daha çok.
Um,
Kıyafetler için kusur demeyiz de başka
defo, defo, normal, ayıp.
gibi bir şey. Kusurun o hoş görülmesi için ne deriz?
Ah işte şey, kusur değil de,
Kusura bakma deriz ya.
evet.
O başka bir şey daha deriz.
Özür.
Özür doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Yapıştıralım soruyu. Zihnin uyku mesaisi.
Hı?
Ya ne haber?
Ee, bu hipnoz gibi falan da.
Hadi. Yok be, basit düşünün.
Ha.
Uyurken ne oluyor?
<laughs> Zihnin uyku mesaisi. Ee, zihin kapatıyor kendisini.
Hayır, uyurken ama siz başka bir alemde oluyorsunuz ya çoğunlukla bazen.
Rüya.
Rüya doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Tek kelime ve isim soylu bir sözcük soruyoruz. Soralım. Kitap veya bayrak gibi üzerine yemin edilen kutsal bir nesne. Bir besin maddesi.
Ekmek.
Ekmek doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük. Görelim. Bir konuyla ilgili kötü ihtimalleri akla getirip tasalanma.
Kaygı.
Ne?
Kaygı.
Değil.
Um,
Arapça kökenli.
e, şey yapma. Bir şey yapma. Ee,
Böyle ikircik de denir.
Evet, öyle denir. Aynen öyle denir.
Aha, aynen. Tamam. O zaman siz evet şarjısı tamam.
Ee, kötü.
Tabii. Evet. Hı hı. Evet.
Ee, Allah Allah.
Harf mi?
Hep alayım bir tane.
Bir tane alın artık canım. Heh.
Ee, e, o gene gelmiyor, iyi mi?
Aa, bunu beklemiyordum.
İş, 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 e, iş, işkil.
Eh? Evet, işkil doğru cevap.
Siz bakayım demeden basmadım.
Fark ettim.
<laughs>
Altı harflerdeyiz. Tek kelime ve lezzetli bir balık cinsi soruyoruz.
Ah.
Hadi buyurun. Gelsin bakalım soru. Elips biçiminde yassı vücutlu küçük sürüler halinde gezen Ege'nin meşhur ve leziz yerli balığı.
Kalkan. Kalkan, kofana, e, e, levrek, çupra.
Değil. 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 Çupra doğru cevap.
Çipura.
Çipura doğru cevap. Altı harfli yine Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Sorduk bile. Hakem kararıyla karar gereği anlamlarındaki söz.
E, hükmen.
Hükmen doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım. Tutarsız sözlerin neden olduğu durum.
Karmaşa.
Paradoks. Ne?
Karmaşa.
Değil.
E, paradoks.
Paradoks.
E, tutarsızlık, paradoks.
Evet.
E,
Yani bir, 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 bir nokta nokta var. Yani bir öyle diyor, biri de böyle diyor gibi bir şey.
ikilem. İki, iki, ikilik.
Değil.
E, bir harf alayım.
Bir harf verdik. Ş.
E, ka- karışık, karmaşık.
Sözüyle davranışı birbirini tutmuyor.
E,
Ne kadar nokta...
tutarsız ama
İşte ona başka bir şey diyoruz.
bir harf.
Bir tane kaldı harf alma şansınız zaten.
Aa, riske atacağım.
Aa falan.
Tutarsız sözlerin neden olduğu durum paradoks. Ee, bir paradoks değil.
Yani ben size diyorum ki bugün ak, e, yarın da diyorum ki yo kara. E bu açıklamada ne var? Ben kendimle ne oluyorum?
Çelişki.
Çelişki doğru cevap. Evet efendim. Üç, bir harf alırsanız da kaç saniye arttırması gerekiyordu?
Bir harf mi alabiliyorum artık? Hiç.
Bir saniye. E güzel. Bir harfiniz var, yedi tane de sorunuz var.
Hiç değil, hiç değil. <laughs> Ne güzel.
Buyurun tepe tepe kullanın İlker Bey.
<laughs> Zülfikar Bey'e <laughs> tebriklerimizi.
Yedi harf, aman bir harfiniz. <laughs> üç bin beş yüz puandasınız ve elli sekiz saniyeniz var.
Hadi bakalım. Eğlenelim.
Yani yandım anam diye bütün soruları bilmeniz gerekiyor şu an İlker Bey.
<laughs> Evet.
<laughs> Devam edelim mi?
Evet, tabii.
Edelim, ne yapacağız ki sanki? Efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevabın sorusu gelecek. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım.
Deniz ticaretini teşvik amacıyla her yıl bir Temmuz'da kutlanan bayramın ön adı kabotaj doğru cevap.
Kabotaj.
sekiz harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir sıfat soruyoruz. Yapıştıralım. Gaz veya sıvılar için engel teşkil etmek etmeyen malzemeleri niteleyen söz.
Akışkan.
Ne?
Akışkan.
Değil gibi bir şey ama.
Akı, e, ak, akı.
Gaz veya sıvılar için engel teşkil etmeyen malzemeler.
Şuna basayım.
Engel teşkil etmiyor.
Akıyor gidiyor.
Evet, e, yani engel değil.
E, e,
Akmasına engel değil. Bunun hayır yok canım tane.
pürüzsüz.
Bunun yarısı var, tamı var. Asla akmasına izin vermeyeni var. Bir taraftan diğer tarafa akmasına izin veriyor. Biz ona ne diyoruz? Böyle içinden.
Boru şey.
Yok efendim. Öbür tarafa hareketini engellemiyor.
Transfer pompa mı?
Aa değil, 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 değil. Ah be.
Cam saz.
Geçirgen.
Ha evet doğru. Aa doğru. <laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten pide.
Pideleri yedik. <laughs> Pideleri yedik hep.
<laughs> Vallahi e, hay Allah <laughs> İlker Bey. Efendim sekiz harfli bir başka e, cevabımızın sorusu geliyor. Bu bir ikileme.
Hı hı.
İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz ama kırk bir saniyeniz var. Gelsin bakalım. Birbirine sürtünen nesnelerin çıkardığı sesi tanımlayan söz dizisi gibi bir şey.
Gıcır gıcır e, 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 birbirine sürtünen nesnelerini çıkardı.
Daha yağlanmamış düşünün.
Haşır huşur. Gıcır gıcır.
Harf alın efendim.
Alayım bir tane.
Verin efendim bir harf verin. Heh.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verin. Heh.
Gırç kurç.
Ta ne?
Garç kurç. Garç.
Evet, garç kurç doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. Ee, gelsin bakalım. Uzun mesafelere gaz ve sıvı yakıt aktarımı için kullanılan şebeke.
Boru hattı.
Boru hattı doğru cevap. Yine dokuz harfli, yine iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Mecazi bir söz dizisi. Gelsin bakalım. En şefkatli yargı organı.
Yargı bastı.
Hayatınızdaki en şefkatli insanlar.
Anne.
Ha?
Aile. Anne.
Evet.
Anne kucağı. Anne.
Kucaktan daha derin düşünün.
Anne yüreği.
Anne yüreği doğru cevap. Aa, değil. Te, bunu şey, yani işte kısaca söyleyin.
Anne kalbi. Anne. Anne.
Anne anne demeyin işte onun ana yüreği ya Allah.
Ana yüreği. <laughs>
on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım, iki saniyeniz var. Yapıştırın hemen. Kelimeleri etkileyici, inandırıcı ve kandırıcı bir şekilde kullanabilen kimse.
Laf cambazı.
Laf cambazı doğru cevap. Son. Son soru, iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Gelsin bakalım sezonun son sorusu. Bir şeye karşı istek duymak anlamındaki deyim.
Arzulamak.
Değil, iki kelime.
Kim? Hmm.
Bir şeye karşı istek duymak. Siz mesela e, bu yarışmaya gelmek için çok e, neliydiniz?
Çaba gösterdim.
Hayır, o e, verdiğiniz emeği.
İstek, arzu, istek, isteme, ama iki kelime.
Ha, böyle bir insanda nokta nokta olacak. Yoksa öğrenme nokta noktası olmazsa değil.
Azim, öğrenme, arzusu, mera,
Merak gibi böyle bir önce gitar önce gitar çalmak istedi, şimdi piyanoya nokta nokta etti.
e, mail etmek, eğ, eğilimi olmak.
Değil. Değil. Heves etmek olacaktı İlker Bey.
<laughs>
Büyük geçmiş olsun.
Canım sağ olsun.
Evet, bence de canınız sağ olsun. beş bin sekiz yüz puan aldınız ama yani.
Zülfikar Bey suyu kaynattığı sırada <laughs> orada bitmişti.
Aynen. Su kaynarken burada konu kapandı.
<laughs> Aynen su kaynar.
Doğru, haklısınız. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk sizinle tanıştığımıza.
Ben de büyük bir keyifti sizinle vakit geçirmek. Üç defa üst üste çok büyük keyif.
Sezonu siz çok zarifsiniz. Çok sağ olun. Sezonu da sizinle kapatıyor olmaktan dolayı şanslı hissediyoruz gerçekten.
Evet. Aa, ne güzel. O benim şansım.
O çok zarifsiniz. Hala. <laughs> Hanımlar beyler, İlker Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz ve ay birincimiz Zülfikar Bey geliyor.
Evet. Bir daha olayım. <laughs>